Ne haber Ali?
İyidir Önder abi, sen nasılsın?
İyi aslanım, ne yapıyorsun?
Ya çok yorgunum.
Ne oldu?
Kız arkadaşım dün gece uyurken yorganı çekmiş. <laughs> Yorgan bir de kalın. Boynum falan feci felç ya.
Ne haber Ali?
İyidir Önder abi, sen nasılsın?
Ne oldu ya?
Ya dün gece uyurken. <laughs>
Ne haber Ali?
İyidir Önder abi, sen nasılsın? <laughs>
Ali ne haber?
İyidir Önder abi.
Ne haber Ali?
İyidir Önder abi, sen nasılsın?
İyi, ne yapıyorsun?
<laughs>
Ali ne haber?
İyidir Önder abi, sen nasılsın? Dün gece uyurken kız arkadaşım... <laughs>
Ne yapıyorsun Ali?
İyidir abi, sen nasılsın?
İyi oğlum, neyin var?
Ya dün gece uyurken kız arkadaşım yorganı çekmiş.
Ali ne haber?
İyidir Önder abi, sen nasılsın?
İyi gülüm, ne yapıyorsun?
Ya sırtım falan feci ağrıyor. Dün kız arkadaşım yorganı çekmiş uyurken.
Bencil.
Boynum falan feci ağrıyor ha.
Bencil, dön ovayım kardeşimi.
Bir sana zahmet ya.
Ayıp ettin lan, ne olur manyak, kardeşiz biz, kardeşiz.
Aynen. A- budur ha.
Budur oğlum.
Budur budur. Evet. Budur abi. Budur. Bu abi.
Hadi.
Hadi.